Dünyanın en küçük serverı. Minecraft'tayız fakat bir gariplik var. Her tarafta böyle küçük küçük şeyler var. Böyle bir şey gördüğünüzü zannetmiyorum. Çünkü Minecraft böyle bir şey değil abi. Hani böyle bir şey değil abi. Huş tahtası var 5 tane. Buraya bir tane böyle hop hop. Evet, güzel oldu. Şimdi buradan denize gireceğim. Çok derin yani, yüzmeyi bilmiyorum ben. O yüzden çıkıyoruz geri. Arkadaşlar bu arada kanala hoş geldiniz. Videoya da hoş geldin. Ne haber?
Haftada 5 gün berber.
Neyse gördüğünüz üzere böyle bir dünyamız var. Neyse gördüğünüz üzere böyle bir dünyamız var ve her şey küçücük. Yani mini Minecraft diyebiliriz. Burada normalde bu o kadar büyük bir ağaç ki ama böyle yani. Hemen kıralım bunu. 4 kere vurduğumuzda, 5 kere vurduğumuzda gördüğünüz üzere böyle dağılıyor. Kar falan da yağmış. Keşke burada da yağsa. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Minecraft ama mini Minecraft. Zombileri falan da göstereceğim. İnanamayacaksınız, sizden daha küçükler. Bunları toplamakla iyi ediyorum şu an. Bunları toplayalım ya. Çok tatlılar çünkü. Bir tane daha tatlı bir şey buldum burada. Gördüğünüz üzere bu daha tatlı gibi arkadaşlar. Küçük bir tilki. Hey! Nereye gidiyorsun? Aa, bir tane daha tilki. Bunun arkadaşı mı yoksa? Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Arkadaşlar şuraya doğru ilerleyelim. Bakın burada farklı bir şey daha var. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Burada böyle bir nether yeri var. Burası da küçücük. O köylüler merhabalar. Merhabalar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Lan oha, inek avlıyor. Bu ne? Neyse gelin size başka bir şey göstereceğim. Şimdi gözlerinize inanamayacaksınız. O yüzden videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle sen. Lan gel buraya, sen. Evet merhaba. Sizin evinizi gördüm, bayağı güzel olmuş. Evlere baksanıza. Efsane olmuş ya. Arkadaşlar birbirlerini kovalıyor. <laughs> Onu ne yapıyorsun? <laughs> Ne oluyor? Bu ne ya? Ben Minecraft'ta ilk defa görüyorum bunu. Bana mı sinirlendi? Arkadaşlar böyle güzel yapılar var. Minyatür diye bir şey vardı. Oha ya. Bunu nasıl yaptınız ya? Şöyle bir evin içine bakalım ne yapıyorlar köylüler. Şöyle bir eğilelim. Arkadaşlar inanılmaz bir köylü yerleşkesi buldum. İnanılmaz kapıları var. Burada böyle bir değirmen. Kapısını açabiliyor muyum? Açamıyorum. Ama bunları toplayabilirim. Sanırım toplarım. Uhu, o abi içinden bir sürü gördüğünüz üzere normalde tahıllardan ne çıkıyorsa aynısı çıktı zaten. Bak patates, buğday ve havuç. Havucu ben yiyeceğim.
Havuç. Bayağı iyi lan. Neyse, lafı fazla uzatmadan şöyle farklı şeyleri göstereyim. Arkadaşlar Minecraft ama dünyanın en küçük Minecraft'ı, öyle bir harita bu. Burada kaktüsler var. Evet, gördüğünüz üzere küçük kaktüs ama kırdığımızda, neyse arkadaşlar burada kediler de var. Kar yağmış. Ne alaka lan? Mesela bir ağacın üstüne kar yağmış ve bu ağaç... Oha, kar topu. La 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 la. Hey, gelin lan buraya. Küçük adamlar. Küçük adamlar, savaş mı yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz? Şunu alayım şuradan da daha rahat savaşın. Aa, koşuyorlar. Nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya. Oha lan, sen nereye gidiyorsun? Amık çocuğu. Oha. Kaçıyor arkadaşlar. Sana ev yapayım mı? Seni koruyacağım onlardan, gel. Seni onlardan koruyacağım. Lan kaçma. Lan kaçma, seni. Nereye gittin? Oha. O. Hayır. Neden böyle bir şey yaptınız? Oğlum seni sonsuzluğa hapsedeceğim. Git buradan. Üstünü de kapatayım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, sonunda güzel bir şey başarabildik. Burada da gördüğünüz üzere domuzlar var. Domuzlara bir tane, pardon bunlar inek değil mi? <laughs> Al, yer misin? Arkadaşlar dünya bayağı, her şey küçük yani dünyada. Burası böyle. Oo, bu neymiş? Az önce geldiğimiz yer sanırım. Evet, burada bir çete üyeleri var. Bu da şey. Oha, burada maden mi var? La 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 la. Bu arada havuç yer misiniz? Havuç baya güzel. Al ye. Yiyecek mi? Şuraya doğru gidelim bakalım bir de. Evet, burada küçük atlarımız var. Küçük taylarımız var. Her şey minnacık ve siz bu haritada oynamak yorumlara yazarsanız arkadaşlar. Evet, burada başka bir köylü yerleşkemiz var. Burada bir lider var. Kafasında böyle bir inziyagi. Ya arkadaşlar bunlar buna saldırıyorlar. Ben bu köylüleri korumam gerekiyor. Şöyle koruyalım. Bunlara bir ev yapalım. Bak diğer köylüler bunlara saldırıyorlar. Hemen bunları koruyalım arkadaşlar. Ama koruyamıyorum. Kaçıyorlar hemen abi. Hemen kaçıyorlar. Bak yine geldiler. Lan gidin lan. Evet. Güzel bir duvar ördüm. Bir şey yapamaz gibi şu an. Bak kaçıyorlar bak. Abi lütfen. Ya dursanız abi. Bir durun ya. Rahat bırakın ya şu çocukları. Oha. Seni çok sevdim. Oha, nasıl çıktın lan? Seni çok sevdim. Evet, ağacımızı kırdık. Ama bunlar beni... Ama siz var ya, beni uyuz ettiniz. Siz sopayla döveceğim lan. Sopayla döveceğim lan sizi. Arkadaşlar zombiler meydana çıktılar. Evet, şimdi zombileri göstereceğim size. Ama şu köylüleri korumam gerek. Köylüler saldırıyorlar lan. Gel gel, ev yapacağım size. Ha böyle kazıyım, tamam mı? Onları buraya atalım. Nasıl fikir? Bence daha mantıklı. Aa bak girdiler. Lan. Tamam. Buradan. Lan o da gitti. O da girdi. O da girdi. Arkadaşlar. Neyse onu oraya hop yaptım. Tamam. Daha çıkamaz oradan.
Tamam. Oha, bunlar ne arkadaşlar? Hani bunlar küçüktü lan? Hani bunlar? Evet, Minecraft'ta köylü yerleşkesi ama minnacık. Köylüler yaşarken birden gece oldu. Evet arkadaşlar, şimdi zombiler meydanlara çıktı. O yüzden silahlarımızı kuşanalım. Zombiler neredesiniz? Minik zombiler, küçük zombi. Aa, yukarıdalar arkadaşlar. Bunu başarmam için like'lara patlatmanız gerek. Evet sen. Hadi git buradan. Arkadaşlar bunu hani küçüktü ya? Bunlar hani küçüktü ya? Aa, minnacık. Örümcek adam. Arkadaşlar şov yapıyor şu anda. Dans ediyor. Hala dönüyor lan. Ha, şimdi buradan birisi geçti mi? Üstümüz de bayağı sağlam oldu bu arada. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada arkamda gördüğünüzü görmediniz değil mi? Ben de görmedim. Lan! Lan! Merhaba. Al. Al al. Bunu da al. Alacaksın mı? Arkadaşlar iskelet inanılmaz ya. Çok yakışıklı. Evet, dünyayı geziyorum. Farklı başka bir şey var mı arkadaşlar? Evet, böyle bir madenimiz var. Madenin içindekiler de küçücük olduğuna inanıyorum. Hadi gelin madene girelim. Şaka yaptım. <laughs> Oha, bu neymiş? Oha, bakayım içeride farklı bir unsur var mı? Yani çok da yok. Lav karıncaları vardır. Lavların içinde olur genelde ama aa, kıramıyorum ha. Bayağı iyi bu arada. Bu map'i oynamak isterseniz açıklama kısmına koyuyorum arkadaşlar. Ben yanlışlıkla yaptım bunu. Arkasını dönmüş. Bize bak. Heh, işte burada. Evet, videoya selam ver. Hadi videoya bir şeyler söyle. Tamam, teşekkür ederiz. Evet, şuraya doğru gidelim. Şuraya doğru bir ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar itemlerimin hepsini buraya koyuyorum ki geldiğimde buradan alabileyim. Evet lan, havucu atmasaydım ya. La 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 la. Bu arada akşam oldu arkadaşlar. Videoyu kapatmam gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Uyumam lazım. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay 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 bay.